Avcının tuzağı.
Dönem boyunca dersler televizyondan ya da dijital ortamdan takip edildi, yarı yıl tatili geldi. Sadece eğitim değil, karne alımı da uzaktan oldu.
Herkese güzel bir tatil diliyorum.
Her yıl karne gününde alışık olduğumuz bu manzaraları bu yıl ne yazık ki göremedik. Koronavirüs nedeniyle okullarda birinci dönem uzaktan eğitimle tamamlandı. Öğrenciler karnelerini dijital ortamdan aldı. O tatlı heyecan evlerde yaşandı.
Aferin benim kızıma. Maşallah.
Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci üç haftalık birinci yarıyıl tatiline başladı. İlkokul ve ortaokullarda karne notlarını ders etkinliklerine katılım düzeyi belirledi. Öğrenciler karnelerine Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul sistemi üzerinden ulaştı.
Kimler bulut olmak istiyor?
Lise öğrencileri ise karne almadı. Sınavların tamamlanması bekleniyor. Öğrencilerin birinci döneme ilişkin sınavları salgının seyri göz önünde bulundurularak on beş Şubat'tan sonra yapılacak.
İkinci kuvveti, üçüncü kuvveti, dördüncü kuvveti desek.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci dönemi ise on beş Şubat Pazartesi günü başlayacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nca bu tarihte yüz yüze eğitimin başlatılması da hedefleniyor.
İkinci dönemde salgının yolumuzdan çekildiği oranda okullarımıza hep beraber döneceğiz ve on beş Şubat'tan itibaren de sizleri okullarımıza çağırmak, orada görmek istiyoruz. Salgın koşullarını dikkate alarak elbette bu değerlendirmeler de yapılıyor. Baharı okullarımızda hep birlikte karşı, karşılayalım e, niyetindeyiz.
Öte yandan Konya İl Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük paylaştığı mesajla eğitimci ve öğrencileri tebrik etti. Büyük, il genelinde okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyindeki toplam dört yüz elli bin yüz elli üç örgün eğitim öğrencisinin birinci dönemi tamamladığını belirtti.